Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir etkinlik videosuyla birlikteyiz. PUBG Mobile'a yeni tarz bir etkinlik geldi. Şimdi onu inceleyeceğiz. Etkinliğimizin adı Mythic Forge etkinliği arkadaşlar. Burada destansı öğeler var ve destansı öğelerle birlikte takasta kullanabileceğimiz destansı amblemler var arkadaşlar. Bu amblemler nasıl kazanılır, nasıl kasılır, size bu yöntemlerden bahsedeceğim. Öncelikle bir çarkı görmek için haftanın ilkini 5 UC'ye çevirelim arkadaşlar. Günün ilki yok. Burada haftanın ilki var. Hemen bir çeviriyoruz. Süreli bir şekilde bize bir silah verdi. Hiç önemli değil. Etkinliğin mantığını birazdan anlatacağım. Bakın üretim ilerlemesi 1/40 yazdı arkadaşlar. Tavanın içerisindeki kırmızı öğenin altında. Şimdi 10 defa daha oyna var arkadaşlar. Bir de haftalık avantajlar var. Haftalık avantajları tıklıyoruz. 25 tane haftada sandık açarsak bize bir tane destansı amblem veriyor. Bu şekilde kasabiliriz ve sayacı da 40'a çıkardığımızda bize bir tane daha tavanın içerisindekinden verecek arkadaşlar. Her hafta 25'e bunu zorlarsak haftalık bir tane destansı amblem alabilecekmişiz gibi duruyor. 10 defa daha oyna diyelim. Bakalım 200 UC'ye neler gelecek. Evet. Klasik sandık geldi. Diğer öğelerin sürelileri de geldi arkadaşlar. Toplamda şu an bizim 11 tane üretim ilerlememiz oldu. Haftalık avantajlara da tıklıyorum. Bakın 5 ve 10'u tamamladığımız için buradan karşılık gelen ödülleri de alabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane klasik sandık daha verdi. Şu an 25'e tamamlarsak bize destansı amblemi de verecek. Haftada bir tane. Aynı zamanda üretim ilerlemesi 40 olunca biz yine buradan bir tane daha alacağız arkadaşlar. Bir 10 defa daha oynayalım. Buradan tabi destansı öğe çıkma ihtimalleri de var arkadaşlar. Bakalım şimdi neler gelecek. Evet, genelde süreli öğeler ve gereksiz şeylerden verdi. Tamam diyorum. Bakın 21 oldu. Toplam 4 tane daha ilerliyorum. Animasyonu geç diyelim. Burada haftalık 25 taneyi ben büyük ihtimalle tamamlarım ve tamamladıkça haftalık bir tane kırmızı öğeye kasarım arkadaşlar. Tekrardan animasyonu geç diyorum. Genelde süreli öğeler veriyor. Bakın 24 oldu. Haftalık ilerlemeyi 25'e çekeceğiz arkadaşlar. Yani bize bunun haftalık maliyeti 500 UC gibi bir şey olacak. Haftalık 500 UC'ye biz bir tane destansı amblem alabiliyor olacağız arkadaşlar. Topla diyorum. Bakın ilk destansı amblemimize ulaştık arkadaşlar. Peki destansı amblemler ne işe yarıyor? Bir de ona bakalım. Sol altta bir tane destansı amblemimiz var. Ona tıklayınca bize etkinlik dükkanına yönlendiriyor arkadaşlar. Burada çeşitli destansı öğeler var. Bu öğeleri destansı amblemler kullanarak satın alabiliyoruz. Şu anki setler içerisinde benim en sevdiğim kusursuz tetikçi seti ve kafası arkadaşlar. Toplam 15 tane amblem karşılığında bu iki destansı öğeyi, eski öğeyi alabiliyoruz arkadaşlar. Üretim ilerlemesi 25 bölü 40 oldu. Orayı da 40 yaptığımızda ikinci amblemimizi de alacağız arkadaşlar. Etkinlik süresi yazmıyor. Sanırım bu etkinlik süresiz olacak ve sürekli burada kalacak. Nasıl kırmızı kristal toplayıp dükkandan bir şeyler alıyorsak da bu etkinlik buna benzer olacakmış gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde biz amblemler kasacağız ve bu setler her güncellemede değişebilir. İleride çok sevdiğimiz destansı öğeler geldiğinde biz amblemlerimiz hazır olduğunda direkt alabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani burada bir şekilde amblem kasıp bunları da ileriki günlerde yeni güzel setler geldiğinde takas edip kullanabiliriz. Bir envanterimize girelim ve destansı amblemimizde bir süre var mı inceleyelim arkadaşlar. Aşağı doğru geliyorum. Bakın herhangi bir süre yazmıyor. Demek ki bunlar sınırsız bir şekilde kalıcı halde bizim envanterimizde kalacak. Bu amblemleri haftada bir tane kasabileceğiz. Çok çok UC'niz varsa çok daha rahat da kasabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiğimiz setler olduğunda buradan harcayacağız.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.